Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Senin adın ne?
Eymen.
Evet. Peki benim adım ne?
Orhan abi.
Evet. Peki annenin adı ne?
Neslihan.
Evet. Peki babanın adı ne?
Mustafa.
Harikasın. Peki bu ne?
Şat.
Evet. Bu ne?
Kulak.
Evet. Bu ne?
Burun.
Harikasın. Bravo sana ya. Öpeyim bir kere. Oh. Eymen.
Efendim.
Bu ne?
Çok.
Evet, hangi renk?
Turuncu.
Evet, turuncu. Bak turuncu geliyor, dikkat et. Turuncuyu yakalaman lazım. Oo. Evet. Bravo. Bu ne? Bu ne?
Çok.
Hangi renk?
Beyaz.
Evet, bak beyaz geliyor. Yakalaman lazım beyazı. Evet. Güzel güzel, haydi. Hop. Bravo. Haydi vur. Evet, gel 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 gel. Hop, tut. Evet, vur sen de. Vur. Hop. Yakaladım. Geliyor geliyor geliyor. Hop, yakala. Evet, vur. Hop, yakaladım. Gel gel gel. Hop. Evet. Hop, tuttum. Gel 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 gel. Hop, yakala. Hop, tuttum. Geliyor. Hop, yakala. Evet. Hop. Evet. Hop, yakala. Evet, aç. Evet. Geliyor. Evet. Bak geliyor. Yakalaman lazım. Eymen. Hop, yakala. Evet. Bravo. Evet, iste bakalım.
Orhan abi. Çok az.
Evet, geliyor. Gelince aç. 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 Evet, bıraktık. Bravo. Bir daha. Hop. Bravo. Bir daha. Hop. Harikasın. Çak. Evet. Bu ne?
Hakan.
Evet, hangi renk?
Mami.
Aferin paşama. Al bakalım. Şimdi geri geri. Geri geri. Harikasın. Al bakalım. Evet. Gel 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 gel. Dur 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 dur. Dikkat et. Evet.
Bravo. Hop. Yakala. 1, 2, 3. Hop. Evet. Aferin. Gel. Gel. 4, 5, 6, 7, 8, 9, hop, 1, hop, 2, hop, 3. İste bakalım.
Orhan abi çok az.
Aferin sana geliyor. Gelince aç. Aç. Evet, bravo. Çak. Al bakalım. Evet, al bakalım. Bravo. Evet, aç bir daha. Bir, al. Evet, al. Bravo. Geliyor. Hop. Aç. Aferin sana. Bravo. Çak. Aferin, çak bakalım. Hop. Bravo. Elini. Hadi. Evet.